Gel.
Beni çağırmışsınız. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Azamet, sana kayıkçıdan uzak dur demiştim. İstanbul'un göbeğinde çatışma oluyor. Gündüz vakti mahkum kaçırıyorlar. Sen de adamlara yardım ediyorsun.
Benim orada olduğumu nereden çıkardınız?
Neredeydin peki Azamet?
Ben hastanedeydim. Şahitlerim var.
Ha, peki. Öyle olsun. O zaman buna ne diyeceksin? Hı?
Canlarım, sizi arayamadım. Kusuruma bakmayın. Bulgaristan'dayım. Benim için endişelenmeyin. Fırsat buldukça haber vereceğim size.
Bekir'in sesini siz mi montajladınız? Bu cinayeti örtbas eden karın mı, sen mi? Hı? Hanginiz? Oğlum, sen teşkilatçı mısın, gangster misin? Hangisisin sen Azamet? Hangisi?
Karımla hiçbir ilgisi yok. Ben yaptım. Kardeşim üzülmesin diye yaptım. Abisini merak ediyordu. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Ben yaptım.
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha? Çocuk oyunu mu bu? Ölmüş adamın sesini montajlıyorsunuz.
Adamın öldüğünü bilmiyordum.
Bana yalan söyleme. Her şeyi biliyordun sen. Kimliğini ve silahını bırak. Teşkilatla işin bitmiştir artık. Kimlik ve silah Azamet. Bırak ve çık git odadan.
Sizden son bir şey isteyeceğim. Ömer'in hiçbir suçu yok. Bırakın dönsün teşkilata. Buna gerçekten ihtiyaç var.
Düşüneceğim.
Ne yapıyorsun sen?
Seni özlüyorum. Sen?
İyi yapıyorsun.
Ne oldu? Neyin var? Kötü bir şey mi oldu?
Abi,
Teşkilattan ayrıldım. Daha doğrusu beni gönderdiler.
Nasıl yani? Ne demek gönderildim ya? Atakan abi değil miydi geri gelmeni isteyen?
Böyleydi.
kocanı tanımıyor musun Melike? Söz dinlemez, kural tanımaz. İyi dayandılar abime.
Yok. Bence başka bir şey var. Söylesene, ne oldu?
Doğru söylüyor. Bu emir komuta zinciri bana göre bir şey değil. Belki de o yüzdendir.
Ömer, yüzün mü gülüyor, bana mı öyle geldi?
Öyle. Başkan aradı. Göreve geri dönmemi istedi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sana da ayrılmışsın. Başkan söyledi.
Doğru. Öyle oldu.
Bundan sonra yasa dışı bir iş yaparsan peşindeyim.
Ömer Asaf. Benim peşime düşmene gerek yok. Beni istediğin zaman, istediğin yerde bulursun. Ben buradayım.
Anlaştık. Azamet.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.